Siz çocuğunuzu paylaşıyor musunuz mesela?
Asla paylaşmıyorum ve paylaşmam da. Yani bu da mesela önemli.
Ben de paylaşmıyorum.
Son zamanlar gördüğüm, bana da çok gelen bazı işte şikayetler var. Daha doğrusu mağdurların yazdıkları.
Hı hı.
Yani kendi fotoğrafları, videoları dışında çocuklarının fotoğrafları, videoları farklı farklı yerlerde, işte porno sitelerinde veya siber suç platformları var mesela. Orada paylaşılıyor, kullanılıyor. Yani yapay zekayla
Hı hı.
işte yüzü alıp yerleştirmeden öte doğrudan görüntüyü ve videoyu alıyorlar. Yani video çok önemli özellikle mesela bir etkinlikte çocuğunun videosunu paylaşıyor. Bunu farklı yerlerde farklı şekilde kullanıyorlar. Kötü niyetli kullanıyorlar. Bir de zaten şöyle bir şey var. Yani çocuklarla ilgili özellikle önemli yerlerde çalışan kişiler ve bunları da görüyorum maalesef. Kritik şirketlerde veya devlet kurumlarında olan kişiler hani çocuklarını vesaire açık açık paylaşabiliyorlar. Her anın neredeyse.
Hı hı.
Yani çok riskli bunlar. Yapılmaması gereken bir şey. Ya bu uzun zamandır aslında dediğim gibi tartışılan, konuşulan bir şey.
Bunun mesleği var yani influencer olup hani çocuklarının neredeyse 24 saatini paylaşanlar var yani genellikle kadınlar.
Evet, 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 evet. Ya bir de şöyle düşünüyorum ben. Ya benim de çocuğum var. Çocuklarımız ilerleyen zamanlarda bunları gördüğünde bize şunu söyleyebilir. Ben bunu istemiyorum.
Ben bunu istemiyordum.
İstemiyorum. Bana bunu sormadın.
Benim rızamı aldın mı?
Evet, evet, evet.
Evet, benim iznimi aldın mı?
Yani ben çocuktum ama yani şu an bakıyorum, düşünüyorum.
Tabii.
Ya keşke yapmasaydın.
Tabii.
Bunu diyebilir ve hakkı var.
Tabii. Tabii.
Demesi haklı bir serzeniş ve isyan olur açıkçası. O yüzden ya tabii ki olur, fotoğraf olur. Yani bir aile fotoğrafı olabilir. Bunlar farklı şeyler.
Hı hı.
Ama öyle her an, her görüntü, her şey onlar maalesef sıkıntı.
Bence de. Bu şeyi konuşalım isterseniz, IP kameraları.
Hı hı.
Yani bazı bungalovlarda, otellerde mesela gizli yerleştirilmiş kameralarla çok gündeme geldi.
Hı hı.
Ama özellikle Karabük'teki çok çarpıcı 55.000 kayıtlı IP kamera casusluğu vakası olarak geçti haberlere de.
Hı hı.
Evimizde kullandığımız bebek kameraları var, telsizler var, Wi-Fi cihazları var. Akıllı başka cihazlar var internet tabanlı. Hepsi bizi izlemek, kayıt almak için kötü niyetli kişiler tarafından kullanılabilir mi? Yani hepsi aynı zaaflara sahip mi?
Evet. Yani hepsi aynı zaaflara sahip diyemem ama önceki soru doğru.
Hı hı.
Yani hepsi bizim aleyhimize kullanılabilir bu cihazlar. Çünkü bu cihazlar, ya şöyle bir örnek vereyim. Bence bu aslında bütün cevabı veriyor. Bugün en güvenli olarak kullandığımız cep telefonumuz bile her ay güvenlik güncellemesi yayınlıyor.
Hı hı.
Ve onlarca.
Daha geçtiğimiz gün, bilmiyorum marka isim verebiliyor muyuz ama Apple 49 güvenlik açığı kapattı. 49. Yani düşünün, bu şirket her ay aslında yapıyor bunu normalde ama son bir ay içerisinde ne olduysa 49 güvenlik açığı kapatıyor. Bu ne demektir? Bu cihazda bile güvenlik açıkları varsa bizim evimizde kullandığımız özellikle bu IP kameralar, Çin menşeli ürünler özellikle bunlar güvenlik güncellemesi almıyor çoğu zaman.
Hı hı. Hı hı. Tabii bir takıyorsunuz öyle devam ediyor.
Çünkü zaten evet zaten kasıtlı olarak bir de böyle üretiliyor bunlar. Yani güvenlik güncellemesi alması derdi yok bunu üreten şirketin. İşte ucuz zaten bunların bir kısmı. İşte alıyor vatandaş kullanıyor. İşte atıyorum çocuğunu görmek için, gözetlemek için veya işte evinde herhangi bir güvenlik önlemi amaçlı o kameraları yerleştiriyor.
Hı hı. Tabii.
Kameraların dışında işte akıllı ev cihazları, yani artık internet bağlantılı cihazlar çoğaldı. Cep telefonu dışında televizyonlar, buzdolapları, evet yani elektrikli süpürge, robot süpürgeler vesaire.
Süpürgeler. <laughs>
Bunların içerisinde kameralı olanlar var. Şimdi bunların her birine erişim mümkün. Eğer zafiyet varsa ki çoğunda var. Bu çünkü ortaya çıkıyor zamanla. Hatta bunun haberleri de vardı geçtiğimiz dönemlerde, geçen yıllarda da vardı. İşte robot süpürgenin sistemine sızıp işte evin görüntüsünü almak gibi.
Tabii. Çıkarmak. Tabii. Yani sizin benim için belki bir tehdit değil ama bir devlet başkanı için veya üst düzey bir, yani önemli bir şirketin CEO'sunun evinin haritasını çıkarmak ya da işte Genelkurmay Başkanı'nın evinin haritasını çıkarmak yatak odasını ve yatağın pozisyonunu belirlemek için kritik.
Veya hı, evet. Hı hı, evet. Hı hı. Aynen öyle. Yani bu cihazlar aslında belki de bu amaçla kullanılmak için tasarlanmamışsa bile işte mesela bu İran örneği, yani İran'da böyle bir şey var yok demiyoruz tabii ki ama olduğunu farz edelim.
Tasarlanın. Buna hizmet ediyor. Evet. Hı hı.
Yani hiç uğraşması gerekmiyor aslında İsrail'in.
Tabii.
Bu cihazlardaki açıklar biliniyor çünkü. Böyle bir cihaz o evde varsa çok basit, hızlı bir şekilde hemen o cihaza sızıp oradan işte görüntü, işte konum vesaire neyse her şeyi alabiliyor.
Ya da patlatabiliyor Lübnan'da olduğu gibi.
Yani patlatabiliyor da tabii ki. Yani o konu çok daha farklı bir konu, çok daha detaylı bir konu. Yani Hizbullah'ın yaşadığı, İsrail'in orada yürüttüğü faaliyet gerçekten başlı başına konuşulması gereken bir faaliyet. Ülkemizde az tartışıldı bence bu konu. Çok ciddi. Hatta biliyorsunuz yani bizde de yakalandı yani Milli İstihbarat Teşkilatı havalimanında bu cihazları yakaladı. İstanbul Havalimanı'nda bize gelip buradan gidiyordu Lübnan'a. Ya Çin'den geliyor bize, buradan da oraya gidiyordu. Yani bu şunu gösteriyor tabii ki o vaka bize Bizim bile yani Türkiye'de kullandığımız cihazlarda bile bu tarz tehditler olabilir.
Casus yazılımlar olabilir, evet.
Yazılımı geçin. Yani bu cihazı Mossad kendi üretmiş.
Kendi üretiyor.
Yani çağrı cihazını kendi üretiyor. Biz zannediyoruz ki veya işte Hizbullah kullandı. Onu oradan örnek verelim.
Çin malı zannediyor.
Çin'de üretilmiş veya işte Japonya'daki ICOM üretmiş, bize göndermiş. Halbuki öyle değil. Yani bu gerçekten bu örnek bize şey gösterdi aslında. Yıllardır güvenerek kullandığımız cihazlar aslında belki hiç de güvenilir değil ve yarın ne olacağımızı bilmiyoruz.
Güvenilir değil.
Evet, böyle bir risk.
Bilmiyoruz, çok doğru. Elektrikli otomobilleri sorayım o zaman.
Hı hı.
Şimdi Cybertruck'in bir sahibi olan bir kişi arabasına böyle bir uzun menzilli bir silah koydu ve Tesla sonra bir açıklama yaptı. Dedi ki yani bu arabaya artık kullanamayacaksın.
Evet.
Bir engel getirildi. Sonra bir filmde bütün otomobillerin hacklendiğini gördük.
Hı hı. Hı hı.
Dolayısıyla yani elektrikli otomobiller uzaktan bu şekilde kontrol edilebilir mi? Elektrikli otomobiller de yarın öbür gün bir savaşın unsuru olarak karşımıza çıkar mı?
Kesinlikle. Burada hatta üç farklı boyuttan mesela bahsedebiliriz. Bir tanesi işte Hizbullah örneğindeki gibi işte bu elektrikli otomobiller içerisine patlayıcı yerleştirilip işte o batarya sistemine bir şekilde o ısınmayı tetikleyen bir patlayıcı.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bir yani casusluktan ziyade burada tabii ki bir zarar verme var işte. Hayatını kaybedebilir. İşte patlama olacak çünkü sonuçta.
Kaçırılabilir.
Evet, kaçırılabilir. Böyle bir tehlike var. Bir diğer tehlike şu, yani boyut üretici tarafından. Yani Tesla demek ki bu cihazlara istediği zaman erişebiliyor anlamına geliyor bu.
Erişebiliyor.
Ve bizim güvenerek aldığımız bu aracı bir şekilde yolda bizi bırakabilir. Yani bir güvenlik olayı durumunda, yani Türkiye'de atıyorum bir savaş, Allah göstermesin, olursa birden Amerika'nın talimatıyla elektrikli araçların, Tesla araçlarının tamamı olduğu yerde kalabilir.
Hı hı. Tabii. Kalabilir. Ya da bir yere yönlendirilebilir.
Hiçbir şekilde bunu yönlendirilebilir de, bu da var. Şimdi o diğer boyuta geleceğim bu yönlendirmede. İnternet bağlantı araçlar oluyor bunlar %100.
Hı hı. Hı hı.
Ama tabii Türkiye'de bu fonksiyon şu an aktif değil. İşte bazı düzenlemelerden dolayı. Ama olduğu zaman düşünelim. İnternet bağlantılı olduğu zaman bu araçlar yönlendirilebilir, hacklenebilir. O filmde bahsettiğimiz, sizin de bahsettiğiniz gibi.
Hı hı.
O film, evet bir film, bir kurgu ama o gerçek aslında. Henüz biz, evet, biz bunu henüz yaşamadık sadece.
Filmlerde gördüğümüz her şey de oldu zaten. <laughs> Evet, evet.
Henüz görmedik.
Evet.
Zaten bu bilinen bir şeydi, konuşuluyordu. Hatta Tesla 4-5 defa hacklendi bundan 4-5 sene önce. Çünkü açıklar vardı, güvenlik açıkları vardı. Uzaktan müdahaleye açıktı. Veri tabanları ele geçirildi. Yani Tesla'nın merkezde tuttuğu kullanıcı veri tabanları eklendi.
Hı hı.
Kimin ne kullandığı biliniyordu. Onun dışında hangi araç nerede olduğu konumları izlenebiliyor. İzlenebildiği için de bir güvenlik açığı da olduğu için orada o araca erişim sağlanabiliyordu.
Tabii.